Evet, burada benim bir komşum var. Bu arka lastiği 7-8 ay kullandı. Ve yıprandı artık. Telleri falan attı. Biz bir fiyat verdik ona. O zaman 1500 lira mı 1250 lira mı tam hatırlamıyorum. Orijinal lastiği. O da internetten indirime düşmüştü. Bu lastiği aldı 750 liraya. 500 liraya mı 750 liraya mı ne? Şu lastikten sebep aracı kullanamıyorlar. Zaten çocuğu da parçalamış aracı. Kendisi de yaptırmıyor. Artık ne düşünüyor bilmiyorum. Öndeki orijinal lastiğidir. Bu arka zaten aldı, takmasına falan da yardımcı oldum ama 750 liralık lastiğin olacağı iş. Evet dostlar. Evet. Ne diyelim? Dükkanı bağla. Evet, aradın sahibi pazarlığı çok sever. Tamam mısın? Dükkanı ayarladın mı? Ha bu lastiğin bir mazisini anlat bize. De ki ben
Fatih,
Fatih Usta'yı dinlemedim, başıma neler geldi. Gel kaçma, gel anlat. Ben sana kaç para dedim orijinal lastiği? 1250 lira da. Hatta sen o zaman insan olsaydın deseydin ki Fatih Usta 1000 liraya yap, bunu zararına yapacaktım ona.
Üçkağıtçı Fatih, dalavereci Fatih.
Sonra geldi lastikten yanıma, lastiği önüme attı. Dedi ki lan dedi bak 550 liraya lastik buldum dedi bana. Doğru mu? 550 lira mıydı? Arkadaşlar konuşmaya haksız olduğu için de gel ya ha bir sefer bak saat bile bak bozuk saat bile iki sefer doğruyu gösterir. Bu konuda ben haklı çıktım. Bir anlat durumu da.
Bu konuda sen haklı çıktın.
Ne oldu, lastiği taktın daha bir ay olmadan lastiğin havası indi.
Haklı, haksız da haklı, haklının hakkı varmış, haksızın hakkı varmış. Üçkağıtçı Fatih.
E gel anlat anı doğru dürüst ha.
Dalavereci Fatih. Üçkağıtçı Fatih, dalavereci Fatih.
Ya tamam ben üçkağıtçıyım, dalavericiyim. Benden büyük yok zaten üçkağıtçı. Ben eğer üçkağıtçıysam sen nesin?
Üçkağıtçı Fatih, dalavereci Fatih.
Gel aracın lastiğin mazisini anlat da.
Üçkağıtçı Fatih, dalavereci Fatih.
Anlat da bir mazisini bir anlat da.
Mazi, evet arkadaşlar, bana bir tane lastik verdi. Bir ay dayanmadı. Bir ay.
<laughs> La hanım gerçekten var ya filmli komedi la biraz millet gülsün da bir anlat onu, ben sana ne dedim?
Bir ay sonra lastik Bana bir tane lastik verdi. Tam bir ay dayanmadı. Bir ayda sıfır oldu. Ha, motorun hali orada. Yaptığı işini orada arkadaşlar bakın.
<laughs> Ulan var ya kendini ele veriyor. Bak bir ay gitmemiş. Gel abi adam gibi anlat da biraz gülelim da. Geldin benim yanıma.
Yaptığı iş bir ay dayanmadı arkadaşlar. Bu Fatih Üçkağıtçı.
Neyse sen anlatamayasın, ben anlatayım. Bu Osman Hafız'ın lastiğini uşağı biraz lastik çekiyor diye bitti ama 6-7 ay direndi. Bir de lastik tel atmasına rağmen gidiyordu.
Evet.
Bak orijinal lastiği.
Fatih Usta yaptı, bir ay sonra gene bozuldu.
Ben gene aynı lastikten takacaktım ona. Benden fiyat aldı Osman abi. 1250, 1500 liraydı herhalde. Dedim sana 1250 lira. Oo, çok dedim dedi bana. Ha bir de Volta'nın sitesine baktı ama Volta'nın sitesinde her yazan fiyatla bu bir değil. Bizim KDV <laughs> KDV'si var, üfesi var, tüfesi var.
Fatih kendi üretiyor. Onun için daha iyi.
Var da var. Neyse pahalı geldi. Sonra bir iki hafta geçti aradan. 3 hafta onu geçtim. Araç da burada boş yere yattı. Kullanamadılar. Yazın o güzelim iyi havalarda. Araba sürdün. <laughs> Bak anlatayım da görsün millete de ders olsun. İlk defa yanılmadım.
Üçkağıtçı Fatih, Fatih.
Sonra arkadaşlar bir tane internetten lastik buldu. O da yanıma geliyor. Diyor ki ha bu lastik doğru mu? Ben yardımcı oluyor muyum sana?
Olmuyorsun.
Oluyordum yardımcı.
Yok yok.
Yardımcı da oldum.
Bu yardımcı olma arkadaşlar. Bu tutana var. Zor.
Lastik geldi ama çakma geldi. Billas'ın lastiği geldi. Billas olmasına rağmen bile çakma. Aynen Dükkanda oturuyorum, lastiği önüme attın.
Arkadaşlar.
Doğru mu?
Aman arkadaşlar sakın sakın inanmayın.
Dedi ki
Her şey dalavere.
Bak yemin ediyorum aynen böyle.
Geçiriyor, geçiriyor.
<laughs> Ya sen var ya.
Üçkağıtçıdır bu, yanaşmayın. Ha. Al git bardan, bardan al git.
Ya merak etme.
Bak melesi görüyor musun? Bak arkadaşlar bu melesi. Ha.
Ondan sonra neyse lastiği önüme attı. Çay içerim dedi ki 550 liraya internetten aldım. Bir baktım lastiğe. Benim lastiği gösterdim. Dedim sıkıntı yok ama bu çakma dedim. Taktı daha bir ay olmadan onu da bak onu da ben gene yardım ettim.
Üçkağıtçı Fatih, dalavereci Fatih.
Onları hep sileceğim, sileceğim.
Üçkağıtçı Fatih, dalavereci Fatih.
Onları hep sileceğim. Osman Usta. Lastiği taktık, bir ay sonra lastik gümledi. Gene vicdanım el vermedi. Lastiğe süt döktük, canlandırdık. En son geldi o hali.
Arkadaşlar
O konu yok, bu konuda haklı çıktım. Doğru mudur? Evet.
Her şeyde Fatih Usta haklı.
Yok, her şeyde haklı değilim. Sadece saat günde iki sefer doğru göster. Ustaların dediğini dinleyin. Ha, internette kaliteli ürünler de vardır ama bize rastlamaz. Ucuz etin yahnisi olmaz. Evet Osman Usta. Ben selam verilmeyecek bir adamsın dedim bana. Artık daha da sana selam vermem.
Üçkağıtçı Fatih.
Artık bundan sonra sana hello diyeceğim. Hello.
Hello.
Evet. Hepimizin tahtası kırık. Akıllı adam yok sanayide. Bunu şimdi herhalde Hamit yukarı çıkaracak, değil mi? Ne olacak?